Bileşke fonksiyon iki fonksiyonun iç içe yazılmasıdır. Önce bir bileşke fonksiyon konusunu anlatacağım. Sonra beraberinde kendi hazırladığım sorular ve e, peşinde de çıkmış soruları çözeceğiz. Şöyle <clears throat> yaz.
üç tane küme yazalım arkadaşlar. A kümesi, B kümesi ve C kümesi. A'dan B'ye F, B'den C'ye de G fonksiyonu tanımlansın. X, Y'ye, Y de Z'ye gitsin. Fx eşittir Y, G, Y eşittir Z şeklinde olsun. Şimdi şuradaki Y yerine getirip fx değerini yazdığım zaman G içeride fx eşittir Z. Burada G içerisinde f fonksiyonu bileşke fonksiyon olarak gof x'tir. Gof x eşittir z. Buradan yukarıdan graf, e, kümeye baktığımız zaman gof g'den f'e g e, pardon gof fonksiyonu x'ten z'ye gider. Yani gof fonksiyonumuz şudur arkadaşlar. Şuradan şuraya gidiyor. X'ten z'ye gider. Bileşke fonksiyonu bu şekilde yazabiliriz. Fonks-, e, küme olarak gösterildiği zaman. Buradan devamında fog ve gof'ları nasıl oluşturabiliriz? Şöyle f içeride gx, f içeride gx, fog x olarak yazılır. Yani bu şu anlama geliyor. G fonksiyonunu alın, şuradaki x'in yerine yazın. G'yi f'in içerisine yazın. O zaman a parantezinde x yerine mx artı n yazıyoruz. Mx artı n artı b. Dağıttığım zaman, şunları dağıttığım zaman m çarpı a, şunları da x, şunları dağıttığımız zaman n çarpı a artı b şeklinde e, fog fonksiyonunu yazarız. Gof fonksiyonu g içeride fx demektir. Gof x, gof x eşittir. Şimdi bu sefer f fonksiyonu getirip g'de yerine yazacağız. F fonksiyonu ax artı b'yi x yerine yazıyorum. M parantezinde ax artı b artı yan tarafta n sayısını yazıyoruz. Şimdi m'i dağıttığım zaman max, m'i dağıttığım zaman mb artı sondaki n sayısını yazabiliriz. Şimdi birkaç özellik söyleyeceğim şu yan tarafta. Şuraya alalım özellikleri. Fog x eşit değildir gof X. Genelde fog x eşit değildir gof x. Tabi eşit olduğu durumlar var. Evet, birbirine eşit olursa iki fonksiyon fog ile gof eşit olur. Ee, birbirinin tersi olursa, yani bir fonksiyonla tersi iç içe yazıldığı zaman fog ile gof birbirine eşit olur. Bu şekilde e, diyebiliriz arkadaşlar. Ya da biri birim fonksiyonsa diğeri normal bir fonksiyonsa yine fog ile gof birbirine eşit olur. Şimdi şu özellik önemli bir özelliktir. E, F bileşke G'nin tersi. Biz fog'un tersini aldığımız zaman hem fonksiyonların tersini alırız hem de yerlerini değiştiririz. Yani G'nin tersi bileşke F'in tersi şeklinde yazarız. Hem fonksiyonların terslerini alırız hem de yerlerini değiştiririz. Bir fonksiyonla onun tersi birleştirildiğinde içeride x olsun, fonksiyonla tersi her zaman birbirini götürür arkadaşlar. Fog'la f ile f'in tersi gider. İçeride kim varsa sonuç ona eşittir. Bir fonksiyonla tersi birleştirildiğinde sonuç içerideki ifade eşittir ve biz bu özelliği çok fazla kullanacağız arkadaşlar. Bunu iyi bir şekilde not edin bir yere. Devam ediyoruz. Geldik burada fog ve gof'u oluşturmaya çalışalım. F bileşke G X. F'in içerisine G yazacağız. F'in içerisine G'yi yazdığım zaman ve şuradaki eşitini de alıp yukarıya yazdığımız zaman arkadaşlar şunu alın şuraya yazın. iki parantezinde üç x artı dört artı yan taraftaki beş sayısı. Dağıtıyorum iki, altı x, dağıtıyorum iki, sekiz, beş de buradan geliyor, on üç olur. Şimdi gof x'i bulalım. Gof x, G bileşke ya da G içeride f x diyelim. Bu sefer bu da gof'tur arkadaşlar. E, F'i alın aşağıda şuraya yazalım. üç parantezinde iki x artı beş artı dördü unutmuyoruz. iki, üçü dağıttığım zaman altı x, üçü dağıttığım zaman on beş, dört daha on dokuz olur. Fog'la gof eşit değildir dedik. Dikkat edin, burada fog'la gof eşit gelmedi. Dediğim gibi eşit geldiği durumlar da tabii ki var. Şimdi buradan e, çözmeye başlayalım şunların e, değerlerini bakalım kim nedir. Şimdi f, fx verilmiş. Şurada gof x var. Biz öncelikle şöyle bir fx'in tersini bulalım. Tersi, tersi bir önceki videomuzda anlatmıştık arkadaşlar. Ee, şu x'in katsayısını paydaya gönderiyoruz. Aradaki işareti değiştiriyoruz. X artı e, x eksi beş şeklinde yazarız. X eksi beş bölü üç. Şimdi ben şu fonksiyonu getirip şunun içerisine x yerine yazayım. X yerine yazdığım zaman gof x, gof içeride f'in tersi x Eşittir. Şunun eşitini de alıp şuradaki x'in yerine yazıyorum. altı parantezinde x eksi beş bölü üç artı on iki. Şunlar birbirini götürüyor. G ortalıkta kalıyor. Gx eşittir. üç ile altıyı sadeleştirdiğimizde iki olur. iki dağıttığım zaman iki x, iki dağıttığım zaman eksi on artı on iki. Yani iki x artı iki şeklinde olur. Gx istendiği zaman buradan gx'i böyle çekebiliriz arkadaşlar. Devam bir sonraki soru. Şöyle e, f vardı, f içerideydi. Ben de tersini alıp içeri yazdım. Burada da f var ve bu sefer f dışarıdadır. F dışarıda ise yine tersini alalım şunun. Şunun tersini alıyorum. F'in tersi x eşittir. X'in katsayısını paydaya gönderiyorum. Aradaki işareti değiştiriyorum. X eksi sekiz. Şimdi bu ikisi arasında ben bunu alıp şu içeriye yazarsam f ile f'in tersi yan yana gelmez. O zaman biz bu sefer şunu alıp şunun içerisine yazalım. Yani f'in tersi içeride fog x olsun ki f'ler yan yana gelsin. Şunu da alıp şuradaki x yerine yazalım. iki x artı beş eksi sekiz bölü altı. Burada f ile f'in tersi birbirini yok eder. F ile f'in tersi birbirini yok ettiğinde gx ortalıkta kalıyor. Gx eşittir. Şurası iki x eksi üç bölü altı şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Geçtik bir sonraki soruya. Bir sonraki soru yine aynı mantık tarzında bir soru. Yine fonksiyonun tersini alıp yerine yazacağım. Şunun tersini bir alalım bakalım. Tersi g'nin tersi x eşittir. X'in katsayısı paydaya gönderilir. Aradaki işaret değiştirilir. Eksi ise artıya dönüştürürüm. Şimdi ben bunu alıp şuradaki fonksiyonun içerisine yazacağım. Çünkü g ile g'nin tersi yan yana gelmeli. Bunu içeride yazdığım zaman f bileşke g içeride g'nin tersi x eşittir. Şunu da alıp şurada x yerine yazıyorum. sekiz parantezinde x artı altı bölü iki artı bir. G ile G'nin tersi birbirini yok eder. G ile G'nin tersi şunlar gidiyor. Sadece F kalıyor elimizde. Fx eşittir. Şuradaki sekiz ile de iki sadeleştirdiğimde dört. dördü içeriye dağıtıyorum. dört x dört ile altının çarpımı yirmi dört. Bir de buradan geliyor. yirmi beş oluyor. Bileşke fonksiyonla bu şekilde iç içe yazıp biz hangi fonksiyonun kendisi isteniyorsa bulabiliriz. Burada mesela hani istemiyoruz ama değerler, burada G'yi bulduk, burada G'yi bulduk, şurada F'i bulduk. Zaten genelde G, F tarzı ifadeleri isterler. Geldik şu soruya. Bu soruda şöyle bir duralım arkadaşlar.
Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle küçük bir ara verdik. Şuradan <clears throat> Fx üç x artı dört bölü x eksi üç. F bileşke f bileşke f kırk tane fonksiyonu birleştirdiğimiz zaman. E burada biz hepsine tek tek getirip şunu yazamayız. Şu ekran biraz şey oldu, toparlayalım. Ee, getirip on iki tek tek hepsine yazıp sonuca gidemeyiz. Buradan bir şeyler yapmamız lazım arkadaşlar. Kısa bir yol muhakkak vardır. Fonksiyonun tersini aldığım zaman fonksiyonun tersini bir alalım. Üstün x'li paydanın sabit sayısı yer işaret değiştirir. Eksi üç üstte artı üç olarak gider. Artı dört. Şuradaki x'in katsayısı aşağıya eksi olarak gider. X eksi üç. Fonksiyonun tersiyle kendisi aynı şeyler oldu. O zaman ben bu fonksiyonlara şunu diyebilirim. Şuraya eklemeler yapayım. Şuraya bir tane ekleme f yapalım. F'in kendisi tersi şeklinde. Nasılsa tersiyle kendisi birbirine eşittir. Ben buna kendisi, buna da tersi diyebilirim. Bu kendisi, bu tersi olacak şekilde zaten ee, şurada iki tane fonksiyon olsa nasıl birbirine götürüyorsa kırk tane de olsa yine çift sayıda alınabilir. iki iki fonksiyon alınıp birbirini yok edebilir. O zaman burada f ile tersi birbirini yok eder. F ile tersi birbirini yok eder. F ile tersi birbirini yok eder. on iki ortalıkta kalır. O zaman bizim cevabımız on ikidir deriz arkadaşlar. Geldik şuraya. Bu sefer yine benzer sorulardan bir soru sordum. Ama bu sefer fonksiyon sayısını e, tek sayıda yaptım. Şöyle bir düşünelim. Bakalım tersi kendisine eşit midir yine? Tersi kendisine eşit. Evet. Üstün x'li paydanın sabit sayısı yer ve işaret değiştiriyor. Şunu yukarıya gönderdiğimde iki x artı altı bölü x eksi iki tersiyle kendisi aynı oldu. Şöyle düşünelim. F, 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 F ve F. beş tane f fonksiyonu birleştirilirse birine kendisi, diğerine tersi, birine kendisi, diğerine tersi desem her şekilde bir tanesi artıyor. O zaman her şekilde burada bir tanesi artıyorsa sadece şu sondakini yazsam yeterlidir. F üç. üçü getirip fonksiyonda yerine yazdığım zaman altı artı altı bölü bir, o da cevabımız on iki olur. Bu şekilde yolumuza devam edebiliriz. Şimdi geldik şuraya. Bizden fog yedi isteniyor. Fog yedi. Bir fonksiyonla tersini birleştirdiğim zaman birbirini yok ediyor. Yukarıda da söylemişiz. Fonksiyonla tersleri birbirini götürür. Hatta özellikle söyledim. Şimdi Şuraya ben bir tane fonksiyon tersini, yani daha doğrusu fonksiyonun kendisini bileşke olarak yazayım. Karşı tarafa da yazıyorum. Burada o zaman f ile tersi birbirini götürdü. Burada ne oldu? Burada fog fonksiyon oldu. F bileşke g içeride üç x eksi iki eşittir. Karşı tarafta içerideki ifade kaldı. iki x artı bir. Şimdi benden f yedi isteniyor. E, fog, e, fog yedi isteniyor. Fog yedi, yedi oluşturabilmem için x yerlerine üç yazsam gelir. O zaman f bileşke g yedi eşittir. dokuz iki çıkardığımız zaman yedi geliyor. iki çarpı üç altı bir daha, bunun da değeri yedi olur. O zaman ifademiz yediye eşittir deriz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki soru. Şimdi burada da yine fonksiyonun tersiyle kendisi birleştirildiği zaman birbirini yok eder. Bu fonksiyonun tersiyle kendisi birbirini, e, birleştirip birbirini yok etmesi çok önemli bir özelliktir. Ve bunu çoğunlukla kullanacağız arkadaşlar. Burada ben x yerine fonksiyonun tersini yazayım. X'in yerine f'in tersini yazıyorum. Eşittir. X'lerin yerine, bütün x'lerin yerine f'in tersini yazıyorum. F'in tersi x artı bir. Payda kısmına da aynı şekilde üç çarpı f var. X yerine f'in tersini yazıyorum. Eksi bir. Şimdi burada fonksiyonla tersleri birbirini yok eder. Şöyle baştaki fonksiyonumun tersini yazıyorum. Fonksiyonla tersi birbirini yok etti. Fonksiyonla tersi birbirini yok etti. İçeride x kaldı, dışarıda beş var. beş x artı bir. Payda kısmına geçiyorum. X kaldı, üç kaldı. O zaman bu da üç x eksi bir. Fonksiyonun tersinin tersi kendisidir. Şunun tersini alayım. Şu yukarıdaki fonksiyonun tersini aldım F'i elde etmek için. Burada fonksiyonun tersi alınırken üstün x'li paydanın sabit sayısı yer işaret değiştirir. bir yukarıya geldi. X oldu. Artı bir bölü üç x eksi beş şeklinde yazabiliriz. Fonksiyonun tersinin tersi kendisine eşittir. Tersi alınırken üstün x'li paydanın sabit sayısı yer işaret değiştirir. Bunu dedik. Şimdi geldik iki bin yirmide sorulan bir soru. iki bin yirmide sorulan bir soru. Burada ne yapılabilir? Ne yapabiliriz? Bunların birinin tersini alıp diğerinin içerisine yazsam tersini alabilir miyim? Tersini alma biraz zor gibi duruyor. Şimdi şurada f bir ifadesi verilmiş. f bir, f nerededir? F şunun içinde değil midir? O zaman ben bunu yana doğru çekiyorum. Şöyle g içeride f iki yazıyorum x yerine. Denklemde iki yazdığım zaman dört eksi iki artı bir.
F iki demek bir demek. Şunun yerine bir yazıyorum. G bir. G bir eşittir. dörtten iki çıkardığım zaman iki, bir daha üç. G bir de üçe eşittir. Şimdi devam ediyorum. Yukarıdaki fonksiyona geldim. G biri biliyorum. Bu sefer bu fonksiyonu şuraya alıp oraya bir yazayım. F içeride G bir, x yerine bir yazdım. Dışarıdaki x'lerin yerine bir yazıyorum. bir artı üç artı bir. Buradan G birin üç olduğunu biliyorum. Şunun değeri üçtür. Buraya üç yazdığım zaman F üçü buluyorum. F üç isteniyor benden. Topladığım zaman şunları cevabımız beş olur. Bu şekilde arkadaşlar soruyu çözebiliriz. iki bin yirmide gelen soru. Evet, iki bin on beşte, iki bin yirmi beşte gelen soruları çözelim. Onlar da çok fazla sıkıntılı değil arkadaşlar. Şimdi fx'i şöyle fx'in değerini biliyoruz. Şuraya fx yazsam, bir de e, tersini alıp şunu şunun içerisine yazsam, bu ifadeyi de alıp şunun içerisine yazsam nasıl olur? Bir bakalım. Şunun tersi nedir? Şunun tersi f'in tersi x eşittir x artı x eksi üç, pardon, x eksi üç bölü iki. Şimdi ben şu fonksiyonu alıp şunun içerisinde yazayım. F'in tersi e, fog x eşittir. Fx çarpı gx'i de karşı taraftaki x'in yerine yazalım. Fx çarpı gx eksi üç bölü iki. Şimdi burada f ile tersi birbirini yok eder. F'in tersiyle f gitti. Elimizde gx kaldı. Karşı tarafta fx'in zaten değerini biliyorum. Onu da yazayım. iki x artı üç çarpı gx eksi üç bölü iki. Şimdi benden g bir isteniyor. G fonksiyonunda bir yazayım. G bir eşittir. bir yazdığım zaman burası beş olur. beş G bir eksi üç bölü iki. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman iki G bir eşittir beş G bir eksi üç. iki tane G birden beş tane çıkardığım zaman eksi üç tane G bir gelir. Eşittir eksi üç. Her tarafı eksi üçe böldüğümde, eksi üçe böldüğümde, eksi üçe böldüğümde G birin değeri artı bire eşittir. Benden zaten G bir isteniyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Geldik e, iki bin yirmi beşte gelen soruya. iki bin yirmi beşte şunları şöyle yapalım, karışmasın bunlar birbirine.
F artı G A A'ya eşit. Öncelikle ben bunu bir açayım. Bu F A artı G A'dır. F A artı G A eşittir F A ise F A'yı oraya eksi olarak gönderdiğimde birbirini götürürler, sıfır olur. O zaman G A'nın değeri sıfırdır. G A'nın değeri sıfırdır. G fonksiyonunda şuraya A yazdığım zaman G A iki A eksi üç eşittir sıfırdır. iki A eşittir üç. Her tarafı ikiye böldüğümde A eşittir üç bölü iki olur. A'nın değerini bulduk, bir köşede beklesin. Şimdi şunu da şöyle yazalım. Bu F B eksi G B eşittir G B'dir. Alıp G B'yi diğer tarafa gönderdiğim zaman F B eşittir iki tane G B olur. F B iki tane G B'ye eşittir. İki fonksiyonda da yazayım. F'te de B yazayım. E, B bölü iki artı bir. G'de de B yazayım ama iki ile çarpacağım. iki parantezinde iki B eksi üç. Payda eşitliyorum. B artı iki bölü iki. iki şurayla çarpıp B ekledim. Şunları da dağıtıyorum. dört B eksi altı. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman burası sekiz B eksi on iki eşittir B artı iki. Şurayla çarptığım zaman B'yi getirip çıkardığım zaman yedi B eksi on iki diğer tarafa artı olarak gönderdiğimizde on dört. O zaman B'nin değeri de ikidir deriz. Şimdi benden istenen şu. Şunu da kırmızı kalemle yazacağım arkadaşlar. Kırmızı kalemle F bileşke G A çarpı B. üç bölü iki ile ikinin çarpımı üç bölü iki çarpı iki. Yani F bileşke şuradaki ikiler sadeleşiyor üç. O zaman ben şöyle yapacağım. G F içeride G üç. G üç değerini bulalım. G fonksiyonu burada. üç yazdığım zaman G üç eşittir iki kere üç altı eksi üçten üç gelir. Şunun değeri üç oldu. F üç bu sefer. F'te üç yazdığım zaman şurada üç yazalım. üç bölü iki artı bir. Payda işlediğim zaman beş bölü iki olur. Evet, cevabımız beş bölü iki gelir arkadaşlar. Bunu da geçiyoruz. <clears throat> Geldik çıkan başka bir soruya. Şu soruya bir bakalım arkadaşlar. Gerçel sayılarda iki bin yirmi üçte gelen bir sorudur. Gerçel sayılarda tanımlı f ve g fonksiyonları fx şu, gx şu. Fog a eşittir f a eşittir b. Fog a eşittir. Şimdi ben bu aşağı kısma bir bakayım arkadaşlar. İki fonksiyonda da a yazdığımız zaman <clears throat> e, Şöyle f içerisinde f içerisinde ya da ben bunu bir aşağı alayım, buna bir ayar çekelim. F bileşke G A eşittir F A. Her tarafa F'in tersini yerleştirdiğimiz zaman e, değer gelir mi ya da e, bileşke fonksiyonlarda buradan A'yı bulabiliriz aslında. E, şu şekilde. G'de A yazdığım zaman o zaman şuradaki G'nin yerinde F içeride, G yerine iki A eksi dört bölü üç yazıyorum. F'te A yazdığım zaman üç A artı dört bölü iki. Şimdi bunu tekrar F'te yazalım. Tekrar F'te yazdığım zaman iki A eksi dört bölü üç. Şuraya da yazıyorum. üç parantezinde iki A eksi dört bölü üç artı dört bölü iki artı dört bölü iki eşittir. üç A artı dört bölü iki. Bölü ikiler ortaktır. Bölü ikileri siliyorum. Kalabalık yapmasın. Şimdi şuradaki üç de şuradaki üç de sadeleşiyor. Burada eksi dört ile artı dört birbirini götürdü. iki A eşittir üç A artı dört. Buradan A'yı üç A'yı alın buraya eksi olarak getirin. Alıp getirdiğimiz zaman eksi A eşittir dört. O zaman eksi buradan alın şuraya bırakın. A eşittir eksi dörttür. A'nın değerini eksi dört bulduk. Tekrar yukarıya fonksiyonumuza gidelim. Bakalım benim değeri ne geliyor. F eksi dört, f eksi dört eşittir. Evet. F eksi dört eşittir B sayısı. F fonksiyonunda eksi dört yazalım. F fonksiyonu şu yukarıdaki fonksiyonda eksi dört yazdığım zaman üç çarpı eksi dört artı dört bölü iki eşittir B. Buradan eksi on iki dört ile topladığım zaman eksi sekiz bölü iki eşittir B. B de eşittir eksi dört geliyor arkadaşlar. B de eksi dört oldu. A eksi dört, B eksi dört. Benden A ile B'nin çarpımı isteniyor. Eksi dört çarpı eksi dört artı on altı yapar. Bu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Ee, iki bin yirmi üçün sorusunu. Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, küçük bir şeyler söyleyeyim. Şöyle bazen fonksiyonlar özellik örnek tarzı alabilirsiniz. Ee, evet, şu biraz şunu düzeltelim.
F içeride, evet. F içeride gx artı yedi gibi bir ifade verildiğinde karşı tarafta da gx artı gx'in karesi diyelim artı beş gibi bir ifade verildiğinde biz burada şu içerideki ifade a desek f a artı yedi eşittir a, a kare ve beş şeklinde ayarlayabiliriz. Ama dediğim gibi bir fonksiyonun tersiyle kendisi iç içe yazıldığı zaman direkt fonksiyon birbirini götürdüğü için x kalır. Mesela bunun yerine g'nin tersini x yazma daha rahattır. Buradaki x'in yerine de g'nin tersi x'i yazıyorum. Buradaki x'in yerine de aynı şekilde g'nin tersi x'i yazarız. O zaman f içeride g, g'nin tersi x artı yedi eşittir. G'nin içerisinde g'nin tersi x artı şurada da g içeride g'nin tersi x'in parantez karesinin değerini aldım artı beş. Şimdi şu içeridekiler birbirini yok ediyor. G ile G'nin tersi gitti. F içeride x kaldı. Bir de yanında yedi sayısı var. Şunlar da F, şey, G ile G'nin tersi birbirini götürünce içerideki x kalıyor. G ile G'nin tersi birbirini götürünce içerideki x kalıyor. X kare artı beş şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Ee, bu şekilde F yediyi elde edebiliriz. Bu tarzda sorularda bunu yaparız arkadaşlar. Bileşke fonksiyonumuz bu kadardır.